Merhaba arkadaşlar. Biz heykellere bakmaya geldik Ayzer'le. Burada bir sürü heykel var. Hepsini gezeceğiz değil mi anneciğim?
Evet, hadi çok geç.
Bu ne heykeliydi bu? Kulak.
Beyaz.
Kulak değil mi?
Kulak.
Evet, bakalım diğerlerine hadi. Aa, burada çok değişik bir şey varmış Ayzer. Bu ne?
Bu canavar heykel.
<laughs>
Canavar heykel.
Canavar heykel mi? Bakalım diğerlerine.
Nasıl
Poz mu veriyorsun sen?
Nasıl?
Ayzer. Diğerlerine de bakalım istersen. Hı?
Tamam.
Şu yan
Arkadaşlar ben size köprüyü göstereceğim. Size köprüyü göstereceğim.
köprüyü gösterecekmiş. Heykellerden vazgeçmiş Ayzer.
Bu köprü.
Köprüye bakalım.
Aa, burada su yok.
Ne varmış buralarda?
Sular var.
Sular varmış ama evet, suyu boşaltmışlar havuzdan değil mi?
Sular dökülmüş.
Kış olduğu için yapraklar döküyor, çok kirleniyor diye herhalde. Devam edebilir miyiz?
Devam edelim.
Burada bir sürü böyle heykel var. Parkın yanındaki. Ayzer koşuyordu.
Burada çok fazla heykeller var.
Nerede çok güzel heykeller?
Bu heykel.
Evet, o neymiş öyle?
O da böyle silah.
Silah gibi. Evet, haklısın.
Seni vuracak. Top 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 top.
<laughs> Evet, çok mantıklı. Bence de çok benziyor. Bu ne?
Top top top.
Ayzer, bu neye benziyor sence? Bu neye benziyor sence?
Bu ne böyle?
Neye benziyor anneciğim öyle?
O da öyle yatak.
Yatağa mı benziyor? <laughs> Bakayım bir, gel bakayım bir.
Yatak gibi.
Bakayım bir. Hop. Bakayım. Yatağa mı benziyor?
Yatağa benziyor.
Bir çık bakalım. Yatak gibi mi?
Evet.
Ama serttir sanki. Yatak gibi yumuşak değildir, değil mi? Hadi inelim, diğerlerine bakalım.
Bu ne böyle bir?
Evet, ben de anlayamadım ne olduğunu. Anlayamadım anneciğim. Sedoş'u çağıralım. Sedoş'la bunları yorumlayalım, tamam mı? Bakalım başka neler varmış?
Nasıl sapı ne?
Mustafa.
O direk anneciğim. Onun heykelle ilgisi yok. O direk. Elektrik direği. Gel bakalım.
Elektrik çarpar.
Evet, elektrik çarpar. Bu neye benziyor Ayzer sence?
Salyangoza benziyor.
Salyangoza benziyor. Bence de salyangoza benziyor. Çok haklısın.
Bence de salyangoza benziyor.
Bu neye benziyor peki?
Bakayım bu neye?
Bu neye benziyor anneciğim?
Bu da oyuncağa benziyor hani.
Oyuncağı mı?
Evet. Bir sürü çimenler.
Çimenlere basmayalım istersen.
Bir sürü çimenler.
Ayzer bu neye benziyor aşkım?
Hangi şey F
Bu? Neye benziyor?
gülümseye anne E harfi benziyor. E harfi ya. E harfi.
<laughs> Çarpıya benziyor sanki, değil mi?
E harfi benziyor.
Bu neye benziyor anneciğim?
Bakın bu ne?
Ne bu? Bu neye benziyor anne? Radyoya mı benziyor acaba?
Evet.
Radyo gibi değil mi? Taştan yapmışlar bu heykelleri.
Bu da film izliyor.
Baksana.
Düğmeye bastı.
Bu radyo. Böyle taşı oymuşlar. Böyle radyo yapmışlar taştan. Çok güzel bir heykelmiş Ayzer aslında.
Şimdi kapat.
Ayzer peki bu devasa heykel ne? Bu neye benziyor?
Hangi de ben?
Bu devasa heykel. Bu neye benziyor anneciğim?
Su mu?
Evet bu.
O da büyük bir canavar heykeli.
Heh. Canavar heykeli.
Canavar. Elim ısırdı, elim ısırdı.
<laughs>
Elim ısırdı benim.
Ayzer diğerlerine bakalım mı şu taraftakilere?
Çok büyük bir heykelmiş.
Ayzer bu taraftakilere de bakalım mı böyle?
Bu neymiş?
Gel bu ne?
Değişik.
Bu ne? <coughs> Bu deniz atına benziyor sanki birazcık.
Bir sürü deniz atı gibi.
Birazcık ona benziyor.
Deniz atı.
Bu ne Ayzer?
Acaba bu ne?
Bu ne anne?
Hangisi?
Bu.
Su mu?
Hayır hayır, bu önünde durduğumuz.
Su mu?
Bu neye benziyor anne?
O da bir salyangoza benziyor.
Salyangoza benziyor. Evet haklısın. Peki şu neye benziyor Ayzer?
Deniz.
Şu neye benziyor anneciğim?
Su mu?
Evet.
O da beşik gibi. Beşik.
Beşik gibi mi?
Beşik gibi.
Evet biraz benziyor aslında.
Beşik beşik. Ama sallanmıyor.
Sallanmıyor evet. Beşik sallanıyor değil mi?
O sallanıyor.
Bu? Bu neye benziyor anneciğim?
Danalar.
Bu neye benziyor anneciğim?
Su mu?
Evet.
O da bir oy.
Onu dövdüm.
Hayır, neye benziyor?
Ben bilmiyorum ya.
Sanki üstünde şu üstündeki aya benziyor sanki, değil mi? Ay dede gibi.
Evet. Ay dede.
Evet, altta da böyle sanki.
Telefon.
Ha, telefona da benziyor, haklısın.
Telefona benziyor.
Evet, bu neye benziyor anneciğim?
Şu mu?
Bu. Önünde durduğun. Bu.
Şu mu?
Evet, bu neye benziyor anne?
O da silah.
Silah. Bulut gibi sanki üstündeki.
Şimdi seni ateşleyeceğim.
Ay, çok korktum ben.
Seni dövdüm.
Tamam, bu neye benziyor? Bunu da söyle, hadi gidelim.
Hangisi?
Bu neye benziyor?
Bu mu?
Bu.
Bu.
Şu.
Şu mu?
Şu, şu.
Hangisi?
Kızım. <laughs> Bu işte anne.
Şu mu?
Evet tamam, o neye benziyor onu söyle.
O da ne?
Neye benziyormuş bu? Bu neye benziyor? Bak birazcık incele.
Bu da silah.
Silah mı?
Huhu.
Başka neye benziyor? Ha?
Bu silah gibi bir şey.
Evet, o silaha benziyor. Haklısın. Tamam, bu kadar yeter mi?
İneğe bir inek.
Şimdi el sallar mısın bana? Hoşça kal der misin bana?
Hoşçakalın arkadaşlar.
Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.
Öpüyorum. Hadi köprüye çıkalım anne.
Evet, çıkalım köprüye.